Yeni bir günden herkese tekrardan merhaba. Oldukça sessiz konuşuyorum çünkü şu anda saat 5, tam 5 ve ben evden çıkıyorum. Nereye gidiyorum? Bugün bir organizasyonumuz var ve hastane odası süslemesi. Güzel bir bebişle dünyaya kavuşma durumu yaşanacak. O yüzden hastane odasını süsleyeceğiz. Bayağı bir uzağa gidiyoruz. Maslak Acıbadem'e gideceğim. Yol açık olduğu için 40 dakika gösteriyor. Esma'yı yoldan alacağım ve yolumuza devam edeceğiz. Son dakika kararıyla ondan rica ettim. O bana yardımcı olacak. Onunla beraber böyle bir gün geçireceğiz. Bakalım bizi neler bekliyor. Burayı da hemen arabaya indireceğim. Resmen zifiri karanlıkta <laughs> yola çıkmış bulunuyorum. Esma'ya yazıyorum uyanık mı diye ama endişe duymaya başladım. O yüzden bir arayayım en iyisi. <laughs> Kuzum günaydın.
Edebiliyor musun normal bir yere?
Evet.
Sokak arasında falan.
Tabii ayıp gerçekten. Şimdi kurulum yaptık ve dönüş yoluna doğru çıkacağız inşallah. Bakalım trafik kaç dakika gösterecek. Ay. Yorulduk mu?
Sen yoruldun valla.
Yorulduk. Elimi yaktım ya. Maytap elimi yaktı şaka gibi.
Valla. 2 saniyede yaktın.
Ama maytap keşke vallahi alsaydım, pişman oldum ben şu an maytapları. Nur'a söyleyeyim maytap <laughs> kullanmayın diye.
Yakayım mı ışığı?
Olur. Mutlu ablaya geldik. Karan bugün oradaydı ve Mutlu abla döktürmüş. Nefis bir yemek masası. Nerede abla? He?
Bak anne baba geldi.
Biz kahve içiyoruz. Bak. Mutlu abla bir de bize göster.
Ben de çok şıkım, hiç sorma ev hali.
<laughs> Kahve.
<laughs> Hadi çek bakalım. Ha, kameraya mı çekiyor?
Evet, video çekiyor.
Ha, ben de poz veriyorum. <laughs> Oh, ne güzel.
<laughs> Vlog çekiyor bak.
<laughs> Anı olarak kalsın.
<laughs> Ben bayağıdır çekmiyorum çünkü editlemeye de vakit kalmıyor.
Değil mi? Sen artık
Yok.
Simsar gezdi ya.
Ta bu ayın sonuna doğru bir tane ufak bir iş var ama yeni bir günden herkese tekrardan merhaba. Bugün çok garip bir yerden <laughs> videoyu başlatıyorum ama <coughs> bayağıdır da video çekmediğimi fark ettim, vlog çekmediğimi fark ettim. Bugün ne yapıyorum? İnanın ben de hala şaşkınlık içerisindeyim. Çünkü hiç beklemediğim gibi gelişiyor bazı şeyler. Şu anda gördüğünüz üzere arkada pembe mavi balonlardan gördüğünüz üzere ben nereye gidiyorum? İşe gidiyorum. Son dakika bir işi geldi. Daha önce konuştuğum bir müşteriydi. Biz ertelemiştik ama tekrardan yapma kararı almış. O yüzden şimdi ben Silivri'ye doğru gidiyorum. Silivri'de güzel bir yerde, bir çiftlikte yapılacak. Ondan sonra bugünkü beklemediğim aksilik de tam olarak şu. Çok güzel böyle panolu, bembeyaz, dekorlu bir cinsiyet partisi kutlaması var. Ve bizim planımıza göre Okan benimle gelecekti. Karahan'ı da birine emanet edecektik. O şekilde Okan'la beraber ikimiz hayli hayli rahat rahat gidip kuracaktık diye düşündük. Ancak Beklenmeyen bir durum oldu ve Karahan'ı bırakacağımız kişi birazcık rahatsızmış. Birazcık değil, bayağı rahatsızmış aslında. O yüzden son dakika bir plan değişikliği oldu. Haliyle Karahan babasıyla şu anda evde baş başalar. Hatta bugün biraz onlar için zorlayıcı bir gün olabilir. Çünkü Okan Karahan'la baş başa kaldığında Karahan hepten babayı rahatsız ediyor. Yani Karahan hepten babaya zaten düşkün ve babanın böyle üzerine çok kurduğu bir otorite falan olmadığı için, yani otorite var tabii de ama Okan böyle sesini yükseltmeye kıyamadığı için genelde Karahan'ın istediği oluyor. Haliyle de Okan çok yıpranmış ve yorulmuş oluyor. Sabah son dakika böyle plan değişince hemen hızlıca kahvaltılarımızı hazırladım. Karahan'ı yedirdim, biz yedik hızlıca ve çıktım. Helyumlu balon vardı ekstra talep edilen. Onları aldım. Bunlarla ilgili zaten şu an ciddi bir stres var üzerimde. Hoş yanımda Okan olsa ne yapabilirdi bilmiyorum ama genel olarak böyle çok stresli oldum yani. Çünkü helyumlu balonla yanıcı bir madde değil. Tabii ki de çok güvenli bir yerden güvenli bir helyum kullanıyoruz. Patlayıcı özelliği, yanıcı özelliği yok. Tabii ki de patlayabilir ama zararlı değil, uçucu gaz diye geçiyor. Yani böyle bazıları sahte şeyler kullanıyorlar, farklı gazlar kullanıyorlar, riskli olabiliyor. Öyle olmadığı söylendi İnşallah. O yüzden şu an yolculuğumuza devam ediyoruz. Benim yaklaşık 20 dakikalık yolum kaldı. Sağ salim gideyim, sağ salim kurayım. Bakalım tek başıma nasıl olacak, ne kadar zor olacak. İnşallah çok zor olmaz. Böyle sağ salim güzel bir iş bitiririz. Çekebildiğim kadarıyla orada kurulum yaparken de çekmeye çalışacağım ama çok kendimi de darlamak istemiyorum. Ekstra çekim stresine belki girmeyebilirim. Tamamen durum ne getirecek göreceğiz beraber. En kötü sonucu sizinle zaten paylaşırım. Durum bundan ibaret. Bana bol şans dileyin. <laughs> Nasıl yapalım? Bekleyeyim mi? Hı.
Söylemiş. Bazıları da diğer tarafta. Mesela ben 6 gün sonra mı babaannem olacağım? Mesela bir kuzenimiz Almanya'da. Aa, hangisi? Azra. Ya. Azra şimdi.
Valla sıcak ama esiyor. Montu yanınıza alın isterseniz. Yani eline ya da alma. O kadar soğuk değil ya. Esiyor biraz ama. Aynen. Hadi dua et bakalım. Hacı.
Senin kadar.